Okuyan Üniversite, Okuyan Lise projemizin kapanış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Genç Beyinler Akademisi olarak onlarca projeye gençlerle imza attık.
Okuyan üniversite, okuyan lise, öğretmenleri yetiştiriyor. Öğretmenler rol model insanlar, onlar okuyorlar, onların öğrencileri de okuyacaklar.
Öncelikle bu projeyi iyi ki desteklemişiz. İyi ki Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak böyle güzel projelerde ve böyle güzel projeleri de daha fazla destekleme adına ben kendi adıma inanılmaz derecede motive oldum.
Öğrenme piramidinde en kalıcı öğrenme nasıl oluyor diye yapılan araştırmalarda bir piramit çıkıyor. Telefon numarası ezberliyorsun, tekrarlanırsa kalıcı oluyor.